Bittik biz.
Volkan, habercilere söyle. İnmesinler bizi başlamadan. Bir de onlarla uğraşmayalım.
Tamam abi.
Ne olacak şimdi? Nerede Hilmi? O adamların elinde değil mi? Nerede? Ha?
Sen sessizce bekle, karışma hiçbir şeye.
İki kişi var girişte usta.
İçerisi kalabalık değildir.
Silah falan?
Boş gezmez bu herifler. Dikkatli.
Hadi bakalım.
Şşş.
Sen nereye?
Baskına.
Kadını tut sen, biz hallederiz.
Allah Allah. Otur abla, otur.
Gidelim biz de. Ne olacaksa olsun. Kurtulsun artık Hilmi'm.
Ya başlayacağım şimdi senden de Hilmi'nden de ha.
Kim lan bunlar?
Hayırdır birader?
Hayır hayır. Bak daha önce gördün mü böyle bir şey?
Polis polis.
Yavaş yaslan yaslan yaslan. Şunu al.
Volkan al bunları.
Şşş, kaç kişi var içeride?
Ver.
Ne yapacaksın?
Bak şş, elimde kalırsın ha.
Kaç kişi lan?
Aydın abiler var. İki de bizden. Bir de misafirleri var.
Hilmi mi?
Nereden tanıyorsun abi Hilmi'yi?
Volkan götür bunları al.
Hadi yürü. hadi.
Al bunu.
Tamam mıyız usta?
Tamamdır tamamdır hadi. Hadi girelim.
Müzik mi geliyor içeriden?
Giriyorlar, kaçırmayalım, koşun.
Ama bak görev gibi oynuyorsun. Azıcık içinden gelsin Hilmi. Kaldır kolları. Şöyle kıvır biraz. Hadi aslanım hadi. Bak güzel kıvırırsan para da takarım ha.
Ya bitirdin beni Aydın abi, bitirdin ya. Çekmeseler bari Aydın abi ya. Ya çoluk çocuğun yüzüne nasıl bakacağım? Rezil oldum ya.
Lan Hilmi. Kumar borcu namus borcu diye boşuna dememişler. Ödeseydin de rezil olmasaydın. Çekil ulan. Kayıttan çıkanı vururum.
Ya abi rezil olacağız ya.
Konuşma oyna hadi.
Of abi ya.
Yuh. Bu ne usta?
<laughs> Adamın düştüğü hale bak.
Herifi maymun etmişler abi.
Dansöz kıyafeti giydirmişler oğlum herife.
Yakışmış. Hiç yakışmış
Ayıp lan ayıp, gülme oğlum.
Sinirim bozuldu.
Sus sus. Ya abi şş, izleyecek miyiz böyle, almıyor muyuz adamları?
Tamam tamam hadi yürü.
Tamam yürüyün.
Ha, kal orada kal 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 polis kal kal.
Polis, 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 polis.
Ne oluyor ya?
Kaldır elleri.
Polis geç şöyle geç.
Alalım silahları. Gel bakalım.
Yok bir şey. Eğleniyorduk arkadaşlarla. Kusurumuz mu olmuş?
Daha ne kusur olacak lan? Alıkoymuşsunuz adamı. Geç şöyle hadi geç.
Burada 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 komiserim. Gel, gel, gel. Komiserim. Kurtuldum mu ben? Kurtuldum mu?
Kurtuldun Hilmi kurtuldun. Oğlum insene aşağı, ne oynuyorsun? İn. İn.
Hilmi, bu halin ne?
Halime sen ne arıyorsun burada?
Komiserim büyüksün. Bomba haber patlattık sayende.
Komiserim çekmesin arkadaşlar. Çekmeyin kardeşim, çekmeyin ya.
Oğlum müdür ya, bir durun, bir durun arkadaşlar.
İşimizi yapıyoruz komiserim, ekmek parası.
Hilmi cevap ver. Ne bu halin?
Ya sen kocanı bulduğuna sevineceğin halde bir de hesap mı soruyorsun?
Gelmesin bu halde. İstemiyorum. Kocalığı batsın. Boyun devrilsin Hilmi.
Halime. Ya Halime. Ya çekmeyin kardeşim, çekmeyin ya.
Gel tamam tamam hadi. Şun lan oğlum, şunun üstüne bir şey giydirin hadi hadi. Çekmeyin arkadaşlar siz de.
Hadi hadi.
Halime. Karım nereye gitti komiserim?
Dur çekme çek.